Orada P K K'yı savunanlara karşı, P K K'yı destekleyenlere karşı, P K K ve P Y D bizim arka bahçemizdir diyenlere karşı onlar orada duracaklar, ben olacağım katil. Öyle mi? Çok net söylüyorum işte. Kim olduğunu da net biliyorsun. Bütün vatandaş da biliyor. Yani. Ağzımız bozuk ya. Öyle söylüyorsun ya. Öyle şey olur mu? Çok net. Hemen orada orada oturuyorlar. altı yedi Ekim olaylarının altı yedi Ekim olaylarının talimatını kim verdiyse, altı yedi Ekim olaylarının, herhalde ayrı bir dünyada, ayrı bir evrende yaşıyorsun sen.
Say, Sayın Paylan, Sayın Paylan, arkadaşlar müsaade. Sayın,
Ayrı bir yerde, ayrı bir evrende yaşıyorsun.
Sayın Paylan.
Yok ya, siz siz Cumhurbaşkanına katil diyeceksiniz, öyle mi? Orada insanları insanları koordine edeceksiniz, örgütleyeceksiniz. Ben orada sessiz duracağım. Alıştınız değil mi? He. Alıştınız.
Evet, değerli arkadaşlar, Sayın Bakan'a sunumu için teşekkür ediyoruz.
Çok net. Ben söylediğimi söyledim. altı yedi Ekim olaylarının talimatını Selahattin Demirtaş vermiştir. Bu kadar basittir. He. altı yedi Ekim olaylarının altı yedi Ekim olaylarının talimatını Selahattin Demirtaş. Katil arıyorsanız orada oturuyor dedim. Eğer katil arıyorsanız. Evet. Bak, Selahattin Demirtaş vermiştir altı yedi Ekim olan Selahattin. Çok açık.
E, arkadaşlar, arkadaşlar
Garo Bey, Garo Bey, aldığınız sorumluluğun ne olduğunu bugün bilmiyorsunuz. Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin sivil insanları öldürdüğünü iddia edenler, iddia edenlerin bu mecliste, bu mecliste sözlerine dikkat etmesi lazım.
ve ilgili ve bağlı kuruluşlara bütçe görüşmelerine geçiyoruz. Arkadaşlar müsaade edin lütfen.
Bakın bu ifadenizi geri alın. Bana karşı bu tavrı yanlış buluyorum. Ne, ne demek o sensin terörist demek? Terbiyesizlik bu.
Arkadaşlar müsaade eder misiniz? Ben teşekkür ediyorum hepinize. Çok teşekkür ediyorum arkadaşlar. Çok teşekkür ediyorum. Herhangi bir sataşma söz konusu değil. Efendim Sayın Paylan, siz bir soru sordunuz, cevabını aldınız. Siz sordunuz kim katil dediniz. E da, e, Sayın Bakan da altı yedi Ekim olaylarının talimatını verenler, Y P, P Y D, Y P G, P K K'nın arka bahçesiyiz, destekçisiyiz diyenler dedi. Bu kadar basit. <clears throat>
Bakın Sayın Bakan, siz partimize karşı yedi Haziran seçiminden hemen önce Selahattin Demirtaş'ı ithaf ederek ve partimizi ithaf ederek orayı başınıza yıkarız, başınıza diye partimizi tehdit ettiniz. Orayı başınıza yıkarız, başınıza. Ve partimizin üç yüz merkezi, genel merkez dahil iki buçuk ay sonra yakıldı bu ülkede.
Benim ilçe başkanımı daha kaçıracaksın.
Sen diyemezsin, sen diyemezsin, sen diyemezsin.
Benim ilçe başkanımı daha kaçıracaksın. on beş gün, on beş gün işkence yapacaksın.
Sen tehdit ettin, bak.
Ondan sonra burada diyeceksin ki böyle.
Sen, sen tehdit ettin.
Yok öyle bir şey.
Bana sen diyemezsin.
Yok öyle bir şey.
Sen dersen sen bulursun.
Der, derim de. Evet.
Diyemezsin.
Benim ilçe başkanımı on beş gün daha kaçırdın sen.
Diyemezsin. Sen tehdit ettin.
Benim ilçe başkanımı daha kaçırdın.
Nasıl sen dersin ya?
Derim.
Nasıl sen dersin?
E on beş gün daha kaçırdınız.
Kim kaçırdı? Sen sorumlusun.
Desteklediğiniz P K K'ya işkence yaptınız.
Git, git yakala.
Evet.
Git yakala kimse sorumlusu.
Siz işkence yaptınız. Siz P K K ile berabersiniz, P K K ile
Git yakala.
Evet değerli arkadaşlar.
berabersiniz. Yok öyle bir şey.
Evet.
Git yakala, sen iktidarsın.
Yok öyle bir şey.
Evet.
Evet, başınıza yıkarız işte. Kandil'i de başınıza yıkarız. Burada o teröristleri de aynı şekilde başınıza yakarız. Öyle köpe, değneksiz köy buldunuz dolaşıyorsunuz. Yok öyle bir şey. Yok öyle bir şey.
Evet. Değerli arkadaşlar. Değerli arkadaşlar.